Bugün de salı pazarında sizler için yumurta fiyatlarına bakalım istiyorum. Bildiğiniz üzere yumurta kahvaltılarımızın vazgeçilmezi. Poşe edilmiş hali olsun, kızartılmış hali olsun, haşlanmış hali olsun birçok pişirme yöntemi var yumurtayı. Peki bu çok sevilen yumurtanın fiyatı salı pazarında ne kadara satılıyor? Gelin bir de ona bakalım.
dört T L'den.
E, dört lira olmasının sebebi nedir?
Bize geliş fiyatları çok yükseldi. Eskiden ucuz geliyordu, şimdi pahalı geliyor. Kendimiz üç buçuk liradan alıp dört liradan satıyoruz.
Dört liradan satıyoruz. Arttı tabii. Her şeyle yem pahalandı. E, yem pahalı olunca yumurta da artıyor.
Neden yumurtalar bu kadar ucuz ya da pahalı, neden farklı? Dediğim gibi işte kimisi küçük, kimisi büyük, kimisi giriş fiyatını satıyor. Ondan dolayı kimisi de mesela bunu giriş fiyatını tutuyor, diğer taraftan kazanıyor. Başka türlü sebebi yok yumurtanın. Ama yumurtanın satılması gereken fiyat dört ile beş arası. Eğer ki biyolojikse, yani doğalsa. Ama diğer türlü feni var, ufak var, dediğim gibi irisi var. E, orta bölme yumurtanın fiyatı dört lira. E, elli kuruş falan da bizi bırakıyor işte. Yani gelişi pahalı olduğundan bu da sadece yumurta değil ki bütün diğer şeylerde de öyle, yani kurtarmıyor. Gelişi pahalı olduğu için.